Çok mu hoşuna gitti yani?
Ayol ortalık ısındı galiba, kıyamet.
Ah, ah.
Ay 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 ay.
Ya sorma, sorma.
Tam zamanı. Ayol siz hala, hala aynı kıyafet, aynı kafayla mısınız?
Aa, ağlamam lazım bir dakika.
Hayret bir şey ayol. Seyirciye ayıp vallahi.
Aa, bir dakika, bir dakika, başıma gelenleri bilmiyorsun sen.
Ne geldi?
Ee, bir gün işte kaşınırsın, kaşınırsın olur derler ya.
He.
Oldu. Ben dedim ki Muazzez Hanım'a, beni dedim sevgilinizden kıskandınız mı dedim.
He. He.
O da bana dedi ki tabii çok güzel kadınsın ama dedi, ben dedi sana gelene kadar daha o ne güzellerle çalıştım dedi.
Benden mi bahsetti?
Hay Allah yarabbim. Bu da ayrı bir...
Benden bahsetmiş. Kız neyin var? Akarım yok, kokarım yok.
Sen niye geldin ya?
İyi kötü ben de insan topluyorum, beni de seyrediyorlar.
Yok ki.
Demek bir şey buluyorlar. İlle böyle balkon gibi olması şart değil.
Aa pardon, sen bu arada hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canım.
Aa, bunun mana.
Aa, bu da benim elbisem.
Bu senin elbisen ama Hasan'ım donumu da görsen benim donum diyeceksin ha.
Doğrudur. İnanırım.
Aa, bu da iyi vallahi.
Doğrudur.
Ay ne giysem benim diyor.
Doğrudur. İnanırım.
Vallahi şerefsizim değil ayol. Salı pazarından aldım ben bu kumaşı. Yüz, yüz yirmi bin lira metresi. Canan'a git yüz yirmi milyon metresi. <laughs>
Şimdi ben diyorum ki hazır gelmişken bu kadar ortalığı ısıtıyorsun.
Evet.
Sana bir teşekkürde bulunmak istiyorum.
Aa, kız o uzunu mu benim kısası mı?
Sana ciciler aldım. Hepsi senin. Hepsi senin de eğilebilene aşk olsun yani. Hadi eğildim.
Dur eğilme.
Tamam eğildim eğildim hadi. Efendim güle güle kullanın Muazzez Hanım'dan.
Masandan mı?
Aşk olsun Hülya.
Efendim bu da e, Kerem ve benden.
Dur bakayım. Bir var bunlar bana durup durup hediye ya.
Yok canım. Aa, ne ilgisi var? Aa, dedik ki bayılırsın insanların eskilerini büskülerini giymeye. Bir tane hediye edelim.
Kız burada leke var. Rahatsız gününde mi giydin? Bu ne lekesi? Allah'a çok şükür.
Muazzez Hanım'ın dedim hediyesi.
Öyle mi? Ay Masan'cığım çok teşekkür ederim. Ay affedersin sen kesilmişsindir o. Muazzez Hanım'ın hediyesi olur mu bu kazuke?
Vallahi bu.
Evet.
Ha? Muazzez Hanım'ın şemsiyesinin kılıfı bu galiba. Dur bakayım.
Bir dakika, bu da Kerem'in ve benim sana hediyemiz.
Kerem'in böyle uzun bir şey vermesi güzel. Kız bu ne böyle?
Ay, cıvıttınız iyice
Hay, o
Ben de bilmiyorum.
Hülya be.
Japonların kılıçları var ya hani.
Ya aç bakalım ne olduğunu.
Kız patlayan bir şey mi?
Ay yok, bu manyak mı bunlar, deli mi? Kız bu ne?
Bu e, izah edeyim efendim. <laughs> Bu izah edeyim. Bu artık kullanman gereken bir şey. Dedik ki masrafa girmesin. Senin ne kadar cimri olduğunu herkes biliyor. Bu böyle bir şey. Bu yakın yakın gözlüğü.
İnşallah yaşarım da, inşallah yaşarım da benim yaşımdaki halini görürüm.
Bence bence bir Kerem bunlar ne Allah aşkına?
Biliyorsunuz iri olan şeylerin yer çekimi, yer çekimi daha fazladır.
Bir dakika ama ya. Ama lütfen aldıklarını tak.
Bu nasıl kıy? Bunu nereme takayım bunu?
Şimdi bunu tak. <laughs> Onu bir yerine tak. Önce bunu tak.
Bu ne?
Ve göster, izah edeceğim hepsini teker teker. Versen bana.
Cıttılar iyice değil mi?
Sen bunu tak.
Kız bunu nasıl takayım?
Tak dedim.
Ay. Ay göremiyorum hiçbir şey.
Bu ne ya? Tamam sen tak tak tak. Allah aşkına tak.
Kız serseri misin? Gözüm bozulacak.
Sen tak onu diyorum.
Ay ben bir şey görmedim.
O yakın gözlüğü onu başına takacaksın artık, zamanın geldi tabii sen onu.
Bunu, bunu ne yap?
Yok öyle değil öyle değil. Bayağı şunu üçgen yap. Ay anne. <laughs>
Niye bir ara anı mı gördün? Peki iyi geçiniyormuşsunuz bu ara ha?
Tabii.
Kumarhaneler kapanalı.
Ay, çok memnunum.
Sus ben de. Ne üzülüyordu, ne paran gidiyordu değil mi?
Kerem bunu niye? Bu ne?
Bu ne?
Ne o?
<laughs>
Bu ne? Bunu anlamadım.
O onu unut.
Ay gözünün içine.
O, onu bir dakika tak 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 tak.
Ama sen seni manyak.
Tamam bir dakika. Bunu da tut bakayım bir. Bir yürü bakayım.
Sen tut, sen tutmasını daha iyi bilirsin.
Sen
Sen tut da bana öğret. Bu mu?
sen sen artık
Bunların bana yakışacağı yaşta değilim ben. Ol bir salon gelini, koy kalbime elini, sevdim tatlı dilini, kalplere vur bir zımba. Ol bir salon gelini. Cevap kendiliğinden geldi canım. Ol bir salon gelini, koy kalbime elini, sevdim tatlı dilini, kalplere vur bir zımba, rumba da rumba rumba, kalplere vur bir zımba, rumba da rumba rumba. Karı bana baston veriyor. Ol bir salon gelini. Tamam dur, gel. Bana baston veren hanım gel.
ne var?
Ol bir salon gelini. Bir dakika. Biraz ağırdır.
Daha eritemedim dur.
Erimez o.
Ol bir salon gelini, koy kalbim.
Dar.
Ya.
Kaldıramıyorum.
Kaldıramazsın sen.
Kaldırdım.
Ha, onlar kaldır. Çok teşekkür ederim. Hakikaten çok düşünceli bir hediye serisiydi.
Bu baş...
Bunu, bunun acısını ben, sen bana konuk geldiğin zaman herhalde bir <laughs> vererek çıkaracağım.
Bir.
Ben alkışlamıyorum.
Peki.
Kızım birisini çağırdı şurayı top yatak odası gibi burası. Ay yardımcı yardımcı yok mu?
Şimdi... Ah, evet.
Maddi durumum bozuk. <laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Sana bir, bir şey hazırladılar şimdi.
Söyle. Ay hep bana hazırladınız. Tabii Muazzez Hanım'a korkudan yapamıyorsunuz.
Evet bak.
Öbürü çok konuştuğu için yapamıyorsunuz. Ne haber, Türkiye'yi nasıl buldun?
Bak burada.
Anam turist gibi.
Ne?
Mısır'dan gelmiş turist. Nasıl? Karılar iyi mi?
Ah!
Hadi sor.
Ben sormayacağım. Sen bunları ekrana bakarak soracaksın.
Hay, ekrana bakarak ben soracağım.
Ekrandan sana cevap verecekler.
Neydi hanım? Kalbi miydi? Kalbi miydi?
Hadi. Sor.
Sizce sanatçı olmasaydım hangi işi yapardım?
İnşaat işçi.
Ha, hiç inşaat işi değil. Ama iyi, ben bu bekliyordum.
Terzi olurdunuz herhalde.
Bakkalcı olurdunuz.
Oto tamircisi olabilirdiniz.
Ay, hiç.
Ön takımlardan anlayan birine benziyorsunuz.
Bak bu zeki bu. Bu çok zeki.
Oo! Oo!
İyi ama benim cevap verme hakkım var mı?
Yok.
Yok.
İkinci soru.
Hayatımda bu kadar boktan program görmedim. Herif bana küfredecek, ben ağzımı açıp bir şey söyleyemeyeceğim.
Söyle.
En beğendiğiniz uzvum neresidir?
Bacaklarınız.
Neresi?
Göğüsleri.
Ay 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 yerim.
Göğüsleriniz ve bacaklarınız.
Teşekkür ederim.
Hiçbir yerinizi beğenmiyorum. Çok fazla makyaj yapıyorsunuz.
Evet, sorunuzu rica edelim.
Acaba e, Hülya Hanım'ın neresini en çok beğeniyorsunuz deselerdi, göğüsleriniz, bacaklarınız diyebilecekler miydi?
Evet. Tabii.
Ha? Yürürken pişik oluyormuş bacakları.
Allah'ım yarabbim.
Seni göstereceğim ben gününü. Ölümü öp programıma gel.
Aa, seve seve.
Aa.
Allah korusun canım.
Ha. Ha. Sizce ben kaç kere seks yapar? Aa. Sizce ben kaç yaşındayım?
Hah.
seksen beş yaşında.
Puh!
seksen sekiz yaşındasınız.
Suratsız.
Seksen beş.
altmış beş yetmiş sanıyorum.
Aa.
Yetmiş beş falan.
Yukarı şey alıyor, kömür alıyor sanki. Kilo hesaplıyor altmış beş yetmiş. Ulan beş kilo var arada. Ben yetmiş olursam bu ne olur merak ediyorum.
Hakikaten çok düşünülerek yapılmış bir program.
Yani dedik ki seni e, e, istediğin gibi ağırlayabildiysek çok mutlu olduk.
Çok. Hakikaten. Sana da konun komşun aynı şekilde muamele etsin inşallah. Ee, benim gene biliyorsunuz programım var. Bir daha döneceğimi zannetmiyorum.
Gidiyor musun?
Bu, bu laflardan sonra yok üzülmezsin, memnun olursun.
Aa, çok üzülürüz. Aa, çok üzülürüz.
Efendim ben müsaade rica ediyorum.
Efendim tabii sevgili Huysuz'a bu sürprizleri hazırladık ama asıl sürpriz tabii Muazzez Hanım ve Kerem'e de var. Aa, tabii.
Ciddi mi söylüyorsun?
Şimdi efendim burada oturan seyircilerimizin soruları var. Yine hem Muazzez Hanım'a hem sana tabii ki. Ben önce bu soruyu hazırlayanları çağırıyorum çok çabuk olmak üzere. Ee, Fatma Balcı, Beyhan Çuvalcı.